Sondajımızın ilk anları şu anda diğer tarafa su dolduruyorlar. Birazdan insanlar el gücüyle bunu böyle çevire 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 şu toprağın altına sokacaklar. Görmüş olduğunuz gibi düzenek bu şekilde. Böyle uzuyor. Buradan da şu borudan da tazikli su bu toprağın yumuşamasını ve aşağı doğru inmesini sağlıyor. Ama asıl iş gücü insanlarda bunları çevirmelerinde. Rabbim kolaylık versin inşallah. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi buradan su aktarıldı. Burada çoğunluk bir su oluşturuldu. Burada motorumuz var. Sondajımıza su sağlayan. Birazdan bu motor çalıştırılacak. Tazikli su buraya verecek, bu boruya. İnsanlar da başlayacaklar kazmaya. Su sürekli tekerrür ediyor. Görmüş olduğunuz sistem üzere. Buraya geliyor. Buradan bu şekilde bir daha motora. Çok iş gücü isteyen, günlerce süren bir çalışma. Daha tulumbanın takımı, tulumbanın borularının içeriye sokuluşu, bunlar var. Bayağı bir uzun süren bir sistem. Şu anda su kaybolmasın, toprak içmesin diye suyun geçtiği yerlerin sertleştiriyorlar toprağını ki su emmesin. Bayağı sistematik bir sistem. Halas. Motor çalıştıracaklar şimdi. İp bağlıyorlar. Filmlerde görmüşüm hep böyle şeyleri. İlk defa canlı canlı şahit oldum. Yine olmadı. Hadi bakalım üçüncü de. Kardeşim kaçıncı?
Bismillah.
<laughs>
La bismillah.
Evet, başladı. Su oradan alınıyor. Yavaş yavaş bu tarafa doğru.
Bakın boruyu açtı. Şimdi birazdan burası şişecek. Yavaş yavaş şu borudan su aktarılmaya başlanacak. Şu anda sıkı çalışıyorlar. Yavaş yavaş sertleşti gördüğünüz gibi. Gitgide buralar şişiyor. Görmüş olduğunuz gibi su en üstte vardı. Birazdan evet, ilk suylarımız geliyor. Görmüş olduğunuz gibi köpükler başladı. Abilerimiz şimdi başlayacaklar el kuvvetiyle yeri açmaya. Bakın bu olay çok zor bir olay. İnanın kendim yapmaya çalıştım. 3 dakika sonra avuç içim yara oldu. Kanadı. Ama abilerimiz bunu gün boyu yapacaklar. 2 gün, 3 gün boyunca, belki bir hafta boyunca bunu yapacaklar. Belki taşa gelecekler, kayaya gelecekler. İşleri uzayacak. Görmüş olduğunuz gibi çevirip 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 bu boruyu iyice aşağı doğru sokuyorlar. Sistemimiz bu şekilde. Su sürekli tekerrür ediyor. Buradan motora, motordan sondaj borusuna, sondaj borusundan da tekrar havuza. Şu an bir taşa geldiler sanırım. Zorlanıyorlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bakın motor bozuldu. Motorla alakalı bir sıkıntı oldu. Bir sıkıntı çıktı. Şimdi o sıkıntıyı çözmeleri lazım.
Dünyada herhalde ilktir ha bu kadar uzun sondaj. Yani bütün her şeyiyle anlatıl.
Videosu.
Ağzına sağlık Emre.
Allah razı olsun Baki kardeşim. Elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum. Şu anda bir sorun çıktı. Sorunu çözmeye çalışıyorlar. O yüzden su bitmesin. Su önemli biliyorsunuz.
Bunları taşıdık buraya kadar.
Buraya kadar taşındı bidon bidon sular. O yüzden hemen durdurdular sondajı. Bak.
Su oradan bir yere gidiyor delikten. Orayı kapatıyorlar.
Evet.
Bu tür şeyler çok yaşanıyor. İyi ki en başta yaşandı. Bu bir de ileride yaşansaydı siz düşünün. O yüzden yani 3 günde 5 günde su kuyusunun açılamamasının büyük sebeplerinden bir tanesi bu.
Bir de şunu söyleyeyim. Bazı insanlar bilmiyor tabii bu işlemleri. Onlara kızmıyorum ama şunu diyorlar. Madem yerin altında su var, niye kendileri kazmıyor diyorlar. Gördüğünüz gibi bu kadar sistem gerekiyor her sondajda. Bazen işte aksayabiliyor, sorun çıkıyor, makine bozuluyor. Su başka yere gidiyor, toprakta kazıyorsun, kayaya denk geliyorsun, sondaj iptal oluyor. Geçen başımıza geldi. Yani bu tarz sorunlar çok oluyor. O yüzden çok büyük bir sistem gerekiyor burası için. Bir de bu sistem Türkiye'de olsa belki basit olabilir ama burada bunlar gerçekten büyük sistemler. Mesela şu suların taşınması bile bir gün boyunca bu halkın, tabii bunların burası bir medrese olacak inşallah. Bunların su kuyusu olduğu için bu halk bir gün boyunca su taşıdılar. Şimdi suları buraya döktük. Bu sular taşınmış buraya gelen sular. Yerden çıkan değil. Toprağı yumuşatmak için gerekli olan su. Emre Hocam anlattı az önce. Yani bu sistem için öyle kas, su, susuzluktan ölüyorlar, kazsınlar içsinler gibi bir sistem değil. 50 metre şimdi insan gücüyle kazılacak. Şu gördüğünüz borudan 10 taneden fazla yerin dibine sokulacak. Bakın Emre Hocam üstünde duruyor şu anda.
Burada bakın.
Bunların her biri bu yerin altına girecek.
Bunlar en aşağı 2,5-3 metre olan borular.
Yani kolay değil, o yüzden bilmediğiniz için bazıları yorum yapıyor. Çok az bir kesim de olsa açıklama yapmak istedim. Şu an sorun çıktı, işte düzeltmeye çalışıyoruz. Bu kuyu yarına yetiştirmeye çalışacağız. En azından şu sondaj işlemini bitirmeye çalışacağız. Ondan sonra 2-3 günlük daha işi var. <clears throat> Ama şu olayı başlatmamız en önemli şey. Şu anda işte başında duruyoruz. Başlasın, başka kuyuları açmaya gideceğiz inşallah.
Şu anda da tezekle beraber samanlarla falan toprağı iyice kuvvetlendirdiler.
Şey oluşturuyorlar.
Su herhangi bir şekilde dışarı kaçmaması için. Görmüş olduğunuz gibi. İnanın bu gerçekten çok güç bir durum.
Hannun rawa yake ba.
Kendinize iyi bakın. Devam edeceğiz bu tür vloglara.